Bölgedeki radyasyon miktarı ile ilgili pek çok mit ortaya çıkıyor. Çoğunluk için burası hala erişime kapalı. Ama faciadan sonra çok şey değişti. Pek çok yer güvenli.
Pek çok insan dışlama bölgesindeki radyasyonun yüksek olduğunu düşünüp Geiger sayacı getiriyor.
Wiele osób uważa, że promieniowanie, dlatego zabierają ze sobą do strefy liczniki Geigera. Ten sprzęt był
Bu cihaz facianın etkilerini ölçmek için kullanılıyor.
Jakie jest tu promieniowanie?
Radyasyon seviyesi nedir şimdi göreceğiz.
Maksymalne
Maksimum seviyede 2,9 mikrosievert. Bu radyasyon ortalamanın 10 kat fazlası.
2,9 mikrosiewerta. Jest to promieniowanie kilkadziesiąt razy wyższe niż przeciętne, ale kilkaset tysięcy razy niższe niż takie, które mogłoby mi zaszkodzić.
Ama tehlikeli boyutta olabilecek radyasyon miktarının yüz binlerce kat altında.
Bugün radyasyon sievert cinsinden ölçülüyor. Birim vücudun belirli bir süre içinde ne kadar radyasyon aldığını gösteriyor. Saatte bir sievert radyasyona maruz kalma hastalığa sebep olabilir. Bu, Çernobil'de bugün bulunan radyasyon için ne söylüyor? Sayacın gösterdiği radyasyon miktarı sadece 2,9 mikrosievert. Yani bir sievertin çok küçük bir ölçeği. Tehlikeli bulunan radyasyonun yüz binlerce kat düşüğü. İran'daki kaplıca şehri Ramsar'ın sakinleri doğal kaynaklardan gelen 10 kat daha fazla radyasyon alıyorlar. Okyanusu geçerken ya da bir röntgen çekilirken bu miktardan çok daha fazla radyasyon alıyoruz. Bugün bölgede büyük bir şehirde olandan daha az radyasyon var. Ama yine de Çernobil'i ve Pripyat şehrini normale çevirme kararı verilmedi. 1986 yılında nükleer santralden 70 kilometre uzakta bir şehir kurma planları vardı.
Там 20 какого-то 22 сентября 1986 года было принято решение Кабинета министров Украины о строительстве города Припяти, города Припяти города спутника Чернобыльской АЭС в городе Но его там было 7 предложений, где его строить.
22 Eylül 1986'da Bakanlar Kurulu Slavutich adı verilen şehri kurma kararı aldı. Çernobil nükleer santrali için Pripyat'ın yerine kurulacak bir uydu kent. Konumu için birkaç öneri vardı.
Но выбрали,
Bu karar iyi bir karar mı bilmiyorum. Ama nükleer santralle Çernihiv arasında kuruldu.
ну, не знаю, как рационально, нерационально, построили между Черниговым и атомной станцией. Сам проект города выбрали все новейшие архитектурные технологии лучшие своей республики, и поэтому город получился очень красивый.
Bu şehri tasarlamak için en iyi teknolojiler kullanıldı. Çok güzel oldu.
Но в связи с закрытием третьего энергоблока, последнего энергоблока Чернобыльской АЭС,
Son blok kapatıldıktan sonra burada 25 bin kişi yaşıyor.
продолжать строительство города посчиталось нецелесообразным. И вот сейчас город насчитывает 25 тысяч населения.
Yeni yapının inşaat alanında tarihi bir gün yaşanıyor. Bugün yıllardır hazırlıkları yapılan operasyon başlıyor. Her şey planlandığı şekilde giderse yapı komplike bir taşıma işlemine dayanacak ve eski Lahit'in 30 yıllık tarihi son bulacak. Korunak yapısıyla kapanacak, bunun için de eski tesisin parçalanma işlemi yapılacak ve 200 ton radyoaktif lava güvenli bir duruma getirilecek. Ama bu olmadan önce mühendisler neredeyse 20 yıllık çalışmanın boşa olmadığını kanıtlamalılar.
14 Kasım 2016.
Uzaktan kontrol edilen 116 aktüatör sonunda Eyfel Kulesi'nden 3 kat daha ağır olan yapıyı taşıdı. Korunak saatte 10 metre hareket ediyor. Her şey planlandığı gibi gitmeli.
29 Kasım 2016 günü, eski Lahid'in 30. yıl dönümünden bir gün önce yeni Lahid'i taşıma operasyonu bu şekilde tamamlandı.
Скажите mi еще только, что вы хотели?
Pripyat'ın geleceği ne olacak dersin?
Ну, конечно, вот 30 лет прошло, надо его, чтобы город дальше стоял как
Artık 30 sene oluyor.
Bence şehir bir uyarı olarak bırakılmalı.
напоминание, чтобы люди сюда приезжали, смотрели, что может быть,
Böylece insanlar gelip radyoaktif materyalleri kötü şekilde kullanmanın sonuçlarını görmeli.
если неправильно с радиоактивными элементами.